Yok satıyor. En çok da sana güldü lan. Arabanın arkasından çıkıyor ya dedim.
Rolümüz öyle reis.
Ümit abi sen var ya. Lan neredesin? Lan neredesin?
Bu temayül ne anlama geliyor efendim?
Şimdi Genel Başkanımızın il başkanlarına yapmış olduğu toplantıda söylediği bir şey vardı. Hem kamuoyu yoklaması yaptıracağız hem de temayül yoklaması yaptıracağız. Temayülde ve kamuoyunda alınan notları, çıkan sonuçları birleştirip ikiye bölüp aşağıdan yukarıya doğru alınan sonuçlara göre sıralama yapacağız demişti. Onun için çok önemli temayül yoklaması. Kamuoyunda yapılan sonuçlar da inşallah sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilirse bu iki sonucun karmasıyla çıkacak liste bence sadece Hatay'da değil, Türkiye'nin her yerinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne başarılı sonucu getirecek listeler olur.
İnşallah. İnşallah. Temennimiz o.
Yani böyle olması bence çok daha iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Ha, bazı yeni işte yönetime giren arkadaşlarımızın bilgileri daha girilmemiş, güncellenmemiş. Onlar bir tek kullanamadılar. Onlar da genel merkezden kaynaklanan değil, bizlerden kaynaklanan, yani Hatay'dan kaynaklanan. Bunlar kongreden hemen sonra gönderilseydi mesela şey yapılabilirdi, kullanılabilirdi.
Önceki seçimlerde böyle bir uygulama yapmamıştı bildiğimiz kadarıyla Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet, ilk defa böyle bir uygulama yaptılar. Bundan önceki seçimlerde sadece delegeler, yöneticiler ve seçilmişler kullanıyordu.
Numaraları noter huzurunda çekilmiş. Ben dün genel merkezi aradım da biz kullanamıyoruz diye.
Evet.
Numaralar dedi hepsi noter huzurunda çekildi. Saat 5'te dedi noter huzurunda yapıldı dedi. Yani özel numaralar seçilmedi dedi. O konuda da bilgi verdiler.
Bir de şey söylediler İbrahim Bey, ben de aradım oy kullanamayan arkadaşlar için. Dediler ki Hatay İskenderun'u tebrik ediyoruz. Herkes İskenderun'dan arıyormuş. Ve yoğunluk oldu dediler. O kadar çok kayıt almışlar ki dün için. Yeni kayıt özellikle oy kullanmak ister ama dedi kullandıramıyoruz ne yazık ki.
Evet.
Sistem oturmadı daha dedi.
Neyse onu da bilmeleri
Kaydım yapıldı.
Evet.
Sonradan da tekrar telefon açtılar bana ki sistemler kilitlendi.
Evet. Ben de, ha.
Teamül yoklamalarının sonucuna uyarlarsa güzel bir şey bu.
Başkanımız diyerek.
Biz geçmiş yıllarda da gördük.
Tabii çok iyi.
Birinci sıraya kazanmış arkadaş 10 kişinin içinde yokturdu. Böyle teamül yoklaması olur mu? Hatta o teamül yoklaması değildi. Sandıktan çıkan kişilerdi. İki tane örneği var burada. Hande birinci sıradaydı. Listede yoktu. O İller Bankası Genel Müdürü arkadaşım birinci sıradan çıktı. Listede yoktu. O zaman bunun anlamı olmuyor. Yani genel merkez buradan giden sonuçlara göre bu değerlendirme yaparsa, bak CHP bunu güzel yaptı. Ben beğeniyorum şahsen. Hakim huzurunda, hakimin olmadığı beldelerde de noter huzurunda aynı seçim kuruluna şey tutulacak, tutanak. İşte o sıralama odur, teamül o. Burada İbrahim birinci çıktı. Diyelim farz-ı mahal. İnşallah öyle bir şey ters olmaz da.
İnşallah.
Delikanlım yok.
İnşallah.
<laughs> Bakarsın hani 5. sıraya gelmiş. 5'te de çıkaramayacağımıza göre biz liste tabana istediği gibi böyle değerli arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız, genç dinamik arkadaşlarımıza bu fırsat verilirse burada bizim 3,5 potansiyelimiz var. 3, 4'ü zorlar. Burada iyi bir sıralama çalışan olursa. Tek İbrahim'le, Ahmet'le, Mehmet'le olmaz bu. Herkes milletvekili adayıymış gibi kapıları teker teker çalacaksınız. MHP'ye, bu kutsal davaya inanan insanlara oy isteyeceğiz. Yoksa o zaman bu barajı ya bir tane. Zaten niye kardeşim biz 3 taneden 1'e düşüyoruz? Demek ki bir yanlışlık var, hata var, sıralama yanlış. Bu buradan kaynaklanıyor. İnşallah bu defa Sayın Genel Başkanımız ve yetkili genel merkezin yetkili arkadaşlarımız bu yanlışı yapmazlar. Temennim <clears throat> arkadaşlarımıza hakkı olan, emeğe geçen arkadaşlara bu şey verilmeli. Ben şimdiden İbrahim'i tebrik ediyorum. Başarılarını diliyorum.
Evet, bizim genel merkezin bir de uygulamasında şöyle bir şey de vardı başkanım. Yani önceden açıklanmadığı için böyle adaylar lobi yapamadı yani. Adaylar lobi yaptığı zaman yani ahbap çavuş ilişkisi araya giriyor. Hatırlı insanlar araya giriyor. Sonuç belki de birazcık da duygusal da baskı yapılıyor. Sonuç sıkıntılı bir şekilde çıkabiliyor. Ama böyle olunca adaya ulaşmak çok sıkıntı oldu. Yani bir gün işte belli saat aralığında olduğu için bence oy kullanacak kişi kendi düşüncesini kullandı yani. Ben şahsım adına söyleyeyim. Yemin ediyorum bir tane adamı arayıp da bana oy verin demedim. Dün itibariyle. Söylemedim. Hiç kimseye aramadım. Ha bu yani buna kendi özgüvenim ya da başka bir şey için de yanlış anlaşılmasın.
Demene gerek yok zaten. Herkes.
Yemin ediyorum gerçekten irade yansısın istedim. Gerçekten o olsun yani. Bence de o olmalıydı. Böyle olduğuna düşünüyorum. İyi olacak yani çıkan sonuçta da ben kendim aldığım hem telefonlardan hem de oy kullanıp arkadaşlarımız çok sağ olsunlar nezaket gösterip birçoğu bana oyunun fotoğrafını gönderdi. O fotoğrafları yayınlasam Facebook'ta zaten açık ara önde olduğumuz açık net görünür yani Allah'ın izniyle.
Sürpriz olsun.
Evet. <laughs> Evet.